Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim size. Bu güzel pembeyi bugün budama ve çiçeklerini alma göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu kırmızım hala güzel durumda. Bu da güzel durumda. Fuşya gölgeli getireyim. Fuşyam da güzel durumda. Ama pembe geçti arkadaşlar. Bir de sineklenmeye başladı. Bu yüzden de bunun çiçeklerini almak istiyorum. Çiçeklerini koparacağım arkadaşlar. Gelişime bırakacağım artık. Dinlenme dönemini yaşasın istiyorum. Uzun bir soluklu dinlenme dönemi vermek istiyorum buna. Çiçekleri geçti. Kalançoların bakımı da çok kolay arkadaşlar. Burada yeni yeni çiçekler veriyor. Bakın. Yeni yeni filizler. Bu filizler büyüsün istiyorum arkadaşlar ben genel olarak. Şimdi bunu budayalım. Çiçeklerini. Bakın. Artık çiçeklerin budanması geldi. O yüzden de çiçekleri budansın ki çiçeğimiz dinlenme dönemine girsin. Bol bol dinlensin. Yeni filizler versin. Bu pembeden isteyen arkadaşlarım da çok. Ama çok güzel bir pembe. Bu arkadaşlar, bakar mısınız şunun güzelliğine? Bakın burada sineklenmelerini göstereyim arkadaşlar. Bakın. Görebiliyor musunuz? Bakın. Bunun bakımını yapmak için çiçeklerini komple almam gerekiyor. Ki çok büyük bir çiçek. Bir kalanşo. Arkadaşlar çiçekleri biraz budayım. Döneceğim inşallah. Şimdi çiçekleri budamaya devam edelim arkadaşlar. Bakın çiçeği tam öyle görünüyor mu? Görülüyor. Kökten alıyorum arkadaşlar. Bakın şunu da göstereyim. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Sineklenme, böceklenme oldu. Bu yüzden de tüm çiçeklerini almamız gerekiyor bunun.
Mısınız? Çiçekleri çok güzel ya. Ama temizlememiz gerekiyor arkadaşlar çünkü sineklendi. Evet arkadaşlar, tüm çiçeklerini temizledim. Benim çiçeğimin, kalanşomun bitleri için bir işlem yapacağız. Yıkayacağım bunu. Duş yaptıracağım. Bunun için bekledim çünkü toprağını tamamen kuruttum. Bakın toprağına. Bakın arkadaşlar, tamamen kuruttum toprağını. İşlem yapmak için, temizlemek için çiçeğimi güzelce temizledim şu anda. Yaprakları yanmadı arkadaşlar bunun. Yaprakları dolu vurmuştu. Daha önceki videomda göstermiştim. Dolu vurduğu için biraz da cansızlaştı, açtı ve çok mutlu oldum. Şu anda bir de çoğaltma yapacağım arkadaşlar bundan. Bu çiçeğimi kaybetmek istemiyorum. Her ihtimale karşı böyle iki tane filiz aldım. İsterseniz doğrudan su dikebilir ya da suya bırakıp köklendirebilirsiniz arkadaşlar bunu. Bakın, şöyle sağlıklı iki tane dalı var. Filizlendi. Bunlar bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu sene verdiği filizlerden aldım. Özellikle bunlar diğer seneninkiler. Böyle 3-4 dal alıp dikeceğim Allah'ın izniyle. Ölü yapraklarının hepsini temizleyeceğim. Çiçeğimin hava almasını sağlamak için. Tüm kalanşolarımda var şu anda ama en çok da bunda var. Biraz bu zarar görmüş. Arkadaşlar haftada bir sulama yapıyorum. Şu an bitki besin tavsiyesi vermiyorum. Haftada bir sulama yapıyorum arkadaşlar. Şu anda bitki besin takviyesi vermiyorum. Ben zaten ev yapımı bitkileri de veriyorum. Bitkilerimi evde yaptığım, kendi kullandığım bitki besinleri veriyorum. Bu kırmızı kalanşom çok güzel. Bu pembe. Pembe çiçekleri yerde ama göstereyim. Hepsini budadım, temizledim. Hiç bırakmadım arkadaşlar. Sapları kurumaya gelmiş zaten. Bakın sapları kurumak üzere. Tümünü temizledim şu anda. Kendini temizleyeceğim. Ölü yapraklarından hiç eser kalmayacak. Bunların hepsini alacağım şu anda. Sonra dinlenme dönemi artık. Haftada bir su verip bırakacağım. Bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.